YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul dördüncü Sınıf İnsan Hakları Hecce Yayıncılık Kitabı üçüncü Ünite Ünite Değerlendirme Çalışmaları Cevapları sayfa elli dört, elli beş, elli altı, elli yediyi inceleyeceğiz. dördüncü Sınıf İnsan Hakları Ders Kitabı üçüncü Ünite Ünite Değerlendirme Çalışmaları Metni. dördüncü Sınıf İnsan Hakları Ders Kitabı sayfa elli dörtten elli yediye kadar. dördüncü Sınıf İnsan Hakları Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli dört cevapları. A. Aşağıda verilen ifadelerdeki boşluklara uygun şekillerde doldurunuz. Cevap birinci. İnsanlar birbirinden farklı özelliklere sahiptir. ikinci. İnsanların eşit şartlarda yaşamı sürdürebilmesi için herkese eşit şartlar sağlanmalıdır. üçüncü. Fiziksel ve zihinsel farklılıklarımıza rağmen tüm insanlar yasalar önünde eşit haklara sahiptir. dördüncü. İnsanların birlik ve beraberlik içerisinde yaşaması için devletin eşit ve adil bir düzen kurması gerekir. beşinci. Eşitlik ve adaletin sağlandığı toplumlarda insanlar mutlu olur. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Cevap: birinci yanlış. İnsanlar farklı özelliklerine saygı duymadan uyum içerisinde yaşayamazlar. İkinci doğru. Toplumsal alanda yasalarla yapılan düzenlemeler toplumdaki eşitsizliği önler. Üçüncü doğru. Anayasamızda yer aldığı gibi her birey kanun önünde haklarını arayabilir. Dördüncü doğru. İnsanlar yaşadıkları toplumda zaman zaman haksızlığa uğrayabilir. Beşinci yanlış. Toplumda eşitlik ve adalet her zaman sağlanamaz. C. Aşağıda verilen soruların cevaplarını defterinize yazınız. Birinci. İnsanların özellikleri birbirinden farklıdır. Bu nedenle her insan farklılıkları ile güzeldir. İnsanlar aynı özelliklere sahip olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Düşüncelerinizi yazınız. Cevap: İnsanlar aynı özelliklere sahip olsaydı dünya sıkıcı ve monoton olurdu. Farklılıklar hayatı renkli ve ilginç kılar. İkinci. Eşitlik ve adalet tüm insanlar için önemlidir. Ülkemizde eşitlik ve adalet sağlanmayan kurum ve kuruluşlar vardır. Eşitlik ve adaleti sağlayan kurum ve kuruluşlar nelerdir? Araştırınız. Cevap: Türkiye'de eşitlik ve adaleti sağlayan kurumlar arasında Adalet Bakanlığı, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Kamu Denetçiliği Kurumu ve İnsan Hakları Kurumu bulunur. Üçüncü. İnsan olarak hak ve özgürlüklerimizi kısıtlandığında haklarımızı aramak için yasalara başvururuz. Hak ve özgürlükleri kısıtlayan bireyler hangi anayasa maddesine dayanarak hak ve özgürlüklerini arayabilirler? Araştırınız. Cevap: Hak ve özgürlüklerini kısıtlayan bireyler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yetmiş dördüncü maddesini ve temel hak ve özgürlükleri düzenleyen ilgili maddelere dayanarak haklarını arayabilirler. Ç. Aşağıda verilen kavramları anlamlarıyla araştırınız. Bu kavramlar neden önemlidir söyleyiniz. Birinci sevgi, ikinci saygı, üçüncü adalet, dördüncü eşitlik, beşinci toplum huzuru.
Cevap: Sevgi insanların birbirine karşı içten ve olumlu duygular beslemesidir. Toplumda güven ve dayanışma arttırır. Saygı başkalarının haklarına, düşüncelerine ve farklılıklarına değer vermektir. İnsanlar arasında uyumu sağlar. Adalet herkese hakkını vermek ve haksızlığa fırsat vermemektir. Toplumsal güveni ve düzeni korur. Eşitlik insanların hak ve fırsatların eşit muamele görmesidir. Adil ve dengeli bir toplum oluşmasına katkı sağlar. Toplum huzuru insanların güven ve barış, uyum içerisinde yaşamasıdır. Yaşam kalitesini arttırır ve çatışmaları azaltır. dördüncü Sınıf İnsan Hakları Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli beş cevapları. D. Aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. birinci. Bir toplumda yaşayan insanlar dış görünüş ve düşünce olarak birbirinden farklı özelliklere sahiptir. İnsanların farklı özelliklere sahip olması toplumu nasıl etkiler? İşaretleyiniz. Cevap: toplum farklı yönlerden zenginleşir. İkinci. Bir toplumda yaşayan bireylerin eşit haklara sahip olduğunu kanıtlayan ve bu hakları garanti altına alan önemli belgeyi işaretleyiniz. Cevap: anayasa. Üçüncü. Bir toplumda bireyler arasında adaletin sağlanması çok önemlidir. Toplumda adaletin sağlanması için yapılması gerekeni işaretleyiniz. Cevap: herkesin eşit olduğu kabul edilmelidir. Dördüncü. Eşitlik ve adaletin sağlanması toplum yaşamı için öne çok önemlidir. Eşitlik ve adaletin sağlandığı ülkede yaşanan durumları işaretleyiniz. Cevap: insanlar mutlu ve özgürdür. Hak ve özgürlüklere saygı vardır. İnsanlar birlik ve beraberlik içinde yaşar. Beşinci. Güçlülerin güçsüzler üzerindeki hakimiyet kurduğu ülkelerde insanlar nasıl bir hayat sürer? İşaretleyiniz. Cevap: insanlar kendini güvende hissetmez. Altıncı. Birinci ten rengi, ikinci saç rengi, üçüncü göz rengi, dördüncü boy uzunluğu, beşinci kilo, altıncı yüz şekli. Yukarıda verilen özelliklerden insanlardan insana değişenleri yazınız. Cevap: ten rengi, saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu, kilo ve yüz şekli. Dördüncü Sınıf İnsan Hakları Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli altı cevapları. Yedinci. Yasalar karşısında insanların bedensel ve düşünsel farklılıklarına bakmaksızın toplumsal ve siyasal haklar bakımından ayrım yapılmamasıdır. Yukarıdaki açıklaması verilen kavramı işaretleyiniz. Cevap: eşitlik. Sekizinci. İnsanlar eşitlik ve adaletin olmadığı bir toplumda nasıl davranırlar? İşaretleyiniz. Kaygılı. Dokuzuncu. Birinci, insan hak ve özgürlükleri zarar görür. İkinci, toplum içerisinde düzen sağlanamaz. Üçüncü, insanlar huzur içerisinde yaşar. Yukarıda verilen durumlarda eşitlik ve adaletin olmadığı toplumlarda yaşananları yazınız. Cevap birinci. İnsan hak ve özgürlükleri zarar görür. İkinci, toplum içerisinde düzen sağlanamaz. Onuncu. Aşağıdakilerden hangisi adil bir insan özelliği olmayanı işaretleyiniz. Cevap: İnsanlar arasında ayrımcılık yapmak.
dördüncü Sınıf İnsan Hakları Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli yedi cevapları. E. Aşağıda verilen zihin haritasını bu ünitede öğrendiklerimiz çerçevesinde doldurunuz. Cevap: Adalet ve eşitlik. Sahip olduğum bireysel farklılıklarım. Birinci boyum, ikinci saç rengim, üçüncü ten rengim, dördüncü göz rengim, beşinci ilgi alanlarım, altıncı karakter özelliklerim. Herkes için eşitlik ve adaletin sağlanması için gerekli durumlar. Birinci yasaların herkese eşit uygulanması. İkinci fırsatların adil dağıtılması. Üçüncü insan haklarına saygı gösterilmesi. Dördüncü ayrımcılığın önlenmesi. Beşinci eğitim ve sağlık imkanlarının eşit sunulması. Altıncı kararların ortak alınması. Toplumda adalet ve eşitliğin sağlanması nasıl gerçekleşir? Birinci yasaları korumak. İkinci insanlar haklarını kullanarak. Üçüncü kurum ve kuruluşlara denetim sağlayarak. Dördüncü farklılıklara saygı göstererek. Beşinci toplumsal kuralların adil uygulanması. Altıncı sorunları çözmek için işbirliği yapmak. Adil olmayan durumlarda hissettiklerim. Birinci üzgün olurum. İkinci kızarım. Üçüncü haksızlığa uğramış hissederim. Dördüncü kaygılı olurum. Beşinci sinirlenirim. Altıncı adaletsizliğe karşı tepki gösteririm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.